Kuluçka makinemizin son günlerine geldiydi. Bahçeye inmeden önce bir makineye bakan bakan dedim. Makine içinde şu anda bakın. Yavaş yavaş 4, 5, 6, 7 tane civcivimiz çıktı. Ama mavilerde henüz daha bir şey yok. Maviler niye çıkmadı bilmiyorum. Ama buradaki civcivlerde şöyle yakına kadar indirebilirsem, ama bir karanlık oluyor herhalde. Şurada bir tane sarı var. Geri kalan hep kara kara çıkıyor bakalım. Şu biraz şey herhalde Hint'in yavrusu herhalde. Bu biraz küçük doğdu. Şu gri var bir tane şurada. O nedir bilmiyorum. Onun yavrusu nedir bilmiyorum. Hadi bakalım. Yavrular da görmüş ya maşallah demeyi unutmayın. Buradan da bahçeye geçeceğim yavaş yavaş bahçenin işlerini göreyim gari.
Ben de yaprak topladım. Bir bana baksana. Çevir çevir. <laughs> Çevir çevir bir. <laughs> Bakayım.
Ne var ya?
<laughs> Çok güzel.
Hepsini kestim.
<laughs> Seni ipçi seni. Tam senden güzel bağcıkçı olur ha. Tamam. <laughs> Seni işi bırak. Seni bağa götürelim biz. Tabi bu ara ben boş durmuyorum. Yaprak topluyorum. Kız çekil oralardan. Allah seni ne etmesin çocuk. Kız. Bak. Harbiden sinirleniyorum ama. Spa. Şşt Cani. Bana bak bana. Nereye doğurdun? Çabuk söyle. Boncuk. Boncuk. Nereye doğurdun kızım? Hadi doğruyu söyle.
Yalan söylüyorsun.
Dedektiflik yapalım. Ya yavrularını yedin mi? Doğruyu söyle valla. Bak kızmayacağım. Şşt, nereye doğurdun? Anneciğim. Kızım. Nereye doğurdun annem? Acıkmış bir de bu. Buna da mama vereceğiz.
Bak bu ipi kısa kesmişim, bir tanesi şey olarak yukarı şey attırdım sadece.
<laughs> Kırmızı iple.
Nasıl oldu ben anlayamadım bak.
Ne o?
Ha, yükseldikçe yükseliyor, o yüzden yapıyor.
Ne yükseldikçe?
İp şey demir tel yükseliyor ya.
Hı?
Tel yükselince şey yapamıyor. Kestiydim ben de ipleri ama tele göre değil şu an.
Hı.
Bu iyi.
İşte onun ayarını her defasında kesip yeniden yapman gerekiyor.
Ya ben uğraşmayayım diye şey yaptım. Hani hazırda kesmiş bulundum. Ama tel yukarı doğru çıkıyor.
Sen işin üçkağıtçılığına kaçtım demiyorsun da.
Ha, üçkağıtçılı bak salatalık var, gördün mü sen onu?
Hazırcı. Nerede? Ana. Adam oldu derken ben inanmamıştım. Çiçek açmış. Bakayım. Yesinler senin çiçeğini. Ama ne güzel işte. Ama bir sorunumuz var. Hangisi şimdi bunların sırık domates?
Bilmiyorum işte, ben de onu bir düşünüyorum.
Yandık.
Tabii ilaç atılması gerekiyor. Sineklenme var.
Haliyle yağmur bir yağıyor üstünden bir şeyler.
Bak bu da kısa. Ben şöyle düğüm atmıyorum da şey yapmıyorum bunu.
<laughs> Ya onu ayarlarım ben.
Dikkat et bakalım da benim kavunlara basar da geçersin, ben de senin zeytin çekirdeklerine basar geçerim.
<laughs> Çekirdeklerime dokunma. Bak ben onları kibar kibar diktim oraya. Bakayım çekirdeklerim nerede çıkıyormuş. Buraları da arada bir su ver.
Zaten suyu görüyordur belki.
Saklıdan buralara çekirdek diktim. Onlar da çıkmış. Burada. Ya.
En son bunu yaptıktan sonra mesela böyle bir işlemde bağ kurduktan sonra ya şurada birinden bağladıktan sonra ve salatalığı böyle yapmazsanız ilk etapta böyle yapmanız lazım.
Sen görüyor musun bak koyduğun şey ne hale geldi.
Yani bir iki sefer kendiniz turlatmanız lazım bunu. Ondan sonra zaten o kendisi bir şekilde gider. Yani bu şekilde böyle şey yapmamız lazım. Leylek geçiyor diye horoz garip bir ses çıkarttı. Koca bir leylek geçti.
Bak benimkine bak.
Tamam, koca bir leylek gitti.
Gitmişti.
O tarafa doğru gitti ama bilmiyorum.
Yavruları oldu artık.
Yani bu kadar böyle birini ilk etapta dolamanız gerekiyor.
Fırının üstündeler ya. Dokunma.
Yani tek bağlamakla da kalmıyor. Bir iki sefer turlamanız lazım. Yani şu anda bak şurada da var. Bunları falan komple turlayarak sonuna kadar ilerletmiş olacağız. Bayağı da salatalarımız var ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Vallahi bak
Başlayalım. Zaten bundan sonrası böyle yaptıktan sonra zaten kendi artık sarar gider o. Sizin başka bir şey yapmanız gerek yok. İlk etapta sarmanız lazım. Ondan sonra sarılmaya gerek yok.
Bizim oralarda salatalık sararlar. Bazı yerlerde sarmıyorlar. Ya şey tarla mesela büyükse şey yapıyorlar ya. Salıyor komple gidiyor. Mesela kornişon bağlamıyor ki, kornişon şey yapıyor.
Yere sardırıyor. Yerde kalıyor.
Aslında bu da aslında olabilir de.
Olabilir de bizim yerimiz ona müsait değil şu an.
Ya daha iyi verim sağlaması için.
Yani daha güzel oluyor. Yerde toplayacağız diye dalını kırmıyorsun. Havada kalıyor.
Yarın bir gün bunu sağda uzağa gidelim.
Ha?
Arayamazsın yarın.
Aynen öyle. Ya 2 hafta sonra bunların hepsi vermeye başladı.
Hepsiyi de belini sardık. Güvene aldık. Burası da güzel oldu.
Ben de pırasaları yeniledim.
Kırmızı kırmızı da bir başka oldu ya.
<laughs> Güzel oldu kırmızı yeşil.
Allı pullu gelinler gibi süsledik ya bu bahçeyi. Ha?
Valla. Al.
Gören diyecek allı gelin süslemiş daha bunlar. <laughs> Şu sarımsağı da otuna 2 dakika yol veren bari.
Ben çişi yerim. Bir tane daha garip var içinde bak.
Enikleri bulduk.
Buldum. <laughs> Çok aradım ben onları. Gel kızım. Gel Boncuk. Boncuk. Ay ben şunu yerim. Gözleri bak gözleri. Garipten bir tane daha var artık bak. Gel.
Aynen garip.
Garip olmuş bu.
Gel kızım.
Bana bakayım.
Anneleri burada.
Bak.
Deminden beri anneleri soruyordu.
Bir tane beyaz çıkaramadın ama sen biliyor musun? Haydar yok. Kara kara bunlar ya.
Aynen.
Bu da kara tavuk. Kızım sen kimle eşleştin lan? Ana. Çirkinliğe bak.
Ay.
Yürüme çiçeği.
Meğer ben diyorum zaten bu buraya buraya geliyor.
Ay ay gel tamam. Bizim buraya doğurduğunu biliyordum ben zaten de nereye doğurduğunu bilemedim ki.
Ah.
Neyse ben buna güzel bir yer yapayım da üstünü kapatmış o. Ben ona mama vereyim.
Bak ne güzel yalıyor.
Benim güzel kızım. Bu sefer güzel anne olmuş. Aferin sana. Aferin sana. Hadi yat emzirelim seni gel. Heh, tamam ben size bakarım bundan sonra, tamam mı? Ah. Aç memiş emsin bu da. Hadi bu da aç. Elini çek. Heh, bu da daha açık. Ne ola değil, ola değil bu da. Heh. Emzirmeyi öğren de bak çocuklarına bu sefer, tamam mı? Ölmesinler. Dur.
Geçenki seferde öldüydü.
Evet, yaşayamadılar.
Bu sefer ölmesinler aman.
Ben bakacağım sana, tamam mı? Aferin benim kızıma. Aferin. Oo, tosunum benim. Aferin kız, bu sefer olmuş hadi. 4 tane doğurmuş.
Öldü.
Çok zorlanmış.
Maşallah ne güzel demiyorlar.
Sen güzel anne oldun bu sefer ha. Aferin sana. Aferin. Oo.
Güvenli yere getirdik. Yavrularını bitti içeride.
Kediler dokunamaz oraya.
Burada şeyin içinde artık, yani kümesimizin içinde. Bu arada buraya eşim komple temizlemiş. Maşallah çok güzel olmuş bu şey. Gerçi atılacaklar birazcık daha ağırdır da. Yapacak bir şey yok. Bu arada bakın. Şu an temizliğini yapacağım oranı da. Gazlar burada. Da açabilirsem şunu. Bakın. Bek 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 gel. Gelmiyorlar. Ya kazlar kadar korkak bir hayvan yok herhalde. Bu arada buranın şeyini bitirdim. Salatalıkları komple bağları yapıldı şimdilik.
Yumurta çaldım.
Güzel oldu mu ki acaba?
Yumurta çaldım.
Organikçi hatun.
Aldım yumurtalarını. Gayet.
Maşallah bayağı büyüdüler artık. Ama bir dakika, şu yumurtada ne bu?
Zorlanma. Doğururken zorlanıyor. Bu küçük. Çok küçük daha bu.
Bak şuna bak. Şey olmuş. Sanki bir şey var da bir şey olmuş gibi.
Yok, zorlandığı zaman yapıyorum.
Evet. Daha
Teşekkür ederim size. Ben
normalde 2, 4, 5, 6, 7 tane tavuğumuz var. Yumurtlama yapan. Ama 5 tane yumurta. Bence şurayı şey yapalım. Bak şu yer koyduğum yere destek verelim. Destek şu karşıdaki demire doğru bağlantı kuralım biz bence. Yoksa bu demir çok astırıyor.
Ben şimdi buradan çekiyorum onları. En azından şimdi borusunu çıkartmadım. Sapakla kolay kolay çıkıyor alırım.
Ayarlarsın. Bir ot var. O otun ne olduğunu da bilmiyorum. Bütün her yerde var.
Ya toplanacak zamana geldi de. Hadi bir ay daha geçirsin, biraz daha güzel olsun diye uğraşıyor.
Birazcık daha. O kadar. Çünkü daha küçükler var ya.
Ya şöyle yaparsa da toprağı biraz. Ben toprağı, ben bir daha sarımsağı buraya ekmem de.
Çok sert buranın toprağı ya.
Burası çok sertmiş ya. Vallahi nasıl biliyor musun? Sarımsak aslında kendine baş yaptıysa yine iyi.
Vallahi ya burası o kadar sert ki. Akıllara zarar bak. Otu alamıyorum ya. Otu. Kaldı çapa. Büyük otu. Ben sana koparıvereyim. Papatyalarını yazık. Almadılar.
Vallahi birazını yapan madem de ona göre geç kalmayın. Yarın bir gün de bunun şeyine şey yapsak, birazcık gübre versek acaba olur mu ki?
Bilmem. Hiçbir fikrim yok.
Bizim o tarafta şey var biliyorsun değil mi? Sarımsakçılar köyü var ya, Üçbaş köyüne. Onlara tarafı açalım bakalım nasıl oluyor köylük.
Üç başlılar sarımsak.
Bizim sınıfta da vardı üç başla.
Ha, üç başlılar yapıyordu bunu.
Evet, sarımsakçıydı onlar.
Komple sarımsak tarlaları var tarafında.
<laughs> Adamlar zengindi ama. Çok. Yani sarımsak tarlasında çalışıyordu. O çocuklar yazları kışları hep sarımsak. Sen diyorlardı üzüme gidiyorsan biz de sarımsak tarlasına çalıştık diyorlardı. Hep böyle. Neyse de biz de erkek
Ama sarımsak tarlası da neye çalışıyorlar ki? Şey mi yapıyorlar? Çapa mı yapıyorlar?
bilmiyorum ki. Ya belki günlük pazara çıkarıp şey yapıyorlarsa toplayıp taze satıyorlar ya. Belki ondan geliyorlar.
Bilmiyorum ki. Yani şöyle baktığın zaman benim ben attığım yerlerle farkı çok fazla.
Hı?
Zaten dayanmıyor artık bak. Şeyler artık belleri falan şeye girmiş artık.
Biberler çok kırıldı zaten bunların, gidiyor artık onlar da. Olduk biz diyor, alacaksan al, almayacaksan falan mı diyorlar, ne bileyim.
Yani bir yandan daraldı galiba. Nasıl iyi? Keşke şunları domatesleri dikmeden önce şey yapaydık.
Ha böyle giderse pek bir ayı beklemeyecek herhalde ya.
Ha?
Bir ayı beklemeyecek herhalde.
Tavuklar birazdan bayram eder galiba.
<laughs>
Bir yandan otu bir yandan sarımsak.
Onlar çok seviyorlar ama onlar papatya yemiyor. Papatya çok. Ben sevmiyorum.
Geçen sene de yoktu bu papatya, bu sene.
Her yer papatya bu sene.
Hoş. Az bir yer kaldı. Ha, burayı da çapalayalım mı? Bak buranın toprağı biraz daha yumuşamış. İnsan da gezmedi, hayvan da gezmedi ya, niye bu kadar sert oldu? Bilmiyorum. Herhalde havala şey yapınca uzan toprak çok diyelim yağmurlarda. Öyle. Kabuğunu kaldıracak kadar çapa yapıyorsun yani, o kadar değil de.
Normalde bizim aslımız Kütahyalı. Ama tabii biraz şive dışarı gittiğimiz için, yani dışarıda olduğumuz için biraz şive kaydı. Gari kusura bakma. Normalde eşimin köyü Hisarcık. Benim köyüm de Simav. Tabii ki herkesin doyduğu yer değil. Ama doğduğu yer değil, doyduğu yer diyorlar. Bizim de böyle oldu gari. Artık hanım köylü olduk. Bir nevi. Hanım babası yıllar önce göçtüğünden buraya. Biz de geldik gari Hisarcık'la. Biz de buralardayız. Vallahi çapa yapmadım, ben zormuş ha. Bileğim ağrıdı la. En azından şimdi yağmur yağarsa çok güzel olacak bu da. Hem böyle çapasını yapıyorsun, toprağı yumuşatıyorsun. Hem de otunu kesmiş oluyor. Vallahi eşimden Allah razı olsun. O olmaydı, ben bunu otuydu bilmem neydi. Çok zordu bu iş. Ben de böyle şimdi çapaladım. Eski halinden, deminki halinden, şimdiki haline dünya farkı var galiba. Güzel güzel çapasını da yapalım. Bakalım ne olacak galiba bilmiyorum. Orada şeyleri de bağladık. Yarın yandan sonra bir de ilaç atarız domateslere, biberlere. Çünkü domateslerde şöyle şey var. Belki görünür mü bilmiyorum kamerada. Kara kara sinekler geliyor bak. Yani ilaçlanacak galiba yavaş yavaş. Fidanlar yapmadı mı? Güzel oluyor. Biberler daha boyatamadı. Biberlerin daha boyatmasına biz bir ay falan var. Hava da yağışlı, bilmiyorum bakalım nasıl olacak. İnşallah yağar da su vermeye gerek kalmaz şimdilik. Bugün de yağmazsa yarın gari su verin gari, yapacak bir şey yok.
Hadi galiba ne yapalım? Şöyle tavukları da arkama alıp videoya girelim, kapanış yapayım artık çünkü bayağı da uzun bir video oldu yoksa. Bu videoda belki editleme de yapmayabilirim. Zaten yeterince yoruldum. Horozlar da arkamda, tavuklar da arkamda. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Bu videoda bu kadar da olsun. Önümüzdeki videoda tekrar görüşecek dek Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın gönül dostlarım. Sağlıcakla kalın. Videoyu abone olup paylaşmayı da beğenmeyi de unutmayın arkadaşlar. Hepiniz Allah'a ısmarladık.